Niğde Kayseri Karayolu Çamardı Kavşağı mevkiinde saat on dokuz sıralarında meydana gelen trafik kazasında üç kişi hayatını kaybetti, altı kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Çamardı istikametinden kontrolsüz şekilde Kayseri yoluna çıkan R Ü yönetimindeki otomobil ile Niğde'den Kayseri yönüne seyir halinde bulunan S Y idaresindeki araç çarpıştı. Kazada iki araçta bulunan toplam dokuz kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılırken bölgede trafik bir süre kontrollü şekilde sağlandı. Niğde Valiliğinden yapılan açıklamada R Ü yönetimindeki araçta bulunan R Ü, K Ü ve D Ü'nün hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybettiği, S Y yönetimindeki araçta bulunan S Y, S H, C G ve C Ü'nün tedavilerinin ise hastanede devam ettiği bildirildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kazanın ardından Niğde Valisi Cahit Çelik, Niğde Ömer Halis Demir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gelerek yaralıların durumu hakkında hastane yetkililerinden bilgi aldı. Vali Çelik'in yanı sıra İl Emniyet Müdürü Yılmaz Delen ve İl Jandarma Komutanı Albay Gürol Okyar da hastaneye gelerek yaralıların sağlık durumlarını yakından takip etti.